Koronavirüs nedeniyle vatandaşlar hem Ramazan ruhunu hissedebilmek hem de birbirlerine destek vermek için moral etkinlikler düzenledi. Samsun'da karantinada olanlara iftar öncesi Ramazan nostaljisi yaşatıldı. Edirne'de de sosyal mesafeli fasıl düzenlendi. Nevşehirliler sahura Osmanlı marşlarıyla kaldırılırken Elazığ'da da sağlıkçılara sürpriz yapıldı.
Boğazım rahatlasın diye tükürdüm. Görmüyor musun?
Kimi Hacivat Karagöz oyunu sergiledi, kimi Osmanlı marşları söyledi, kimi de şarkılarla eğlendi. Yapılan etkinlikler hem Ramazan ruhunu hissettirdi hem de moral verdi. Koronavirüs salgını nedeniyle buruk geçen Ramazan'da evde kalan halk çeşitli etkinliklerle moral bulmaya çalışıyor. Samsun'da karantina altında kalan üç yüz altmış iki kişiye iftar öncesi çeşitli etkinliklerle Ramazan nostaljisi yaşatıldı. Konservatuar ekipleri marşlar, türküler ve ilahilerden oluşan bir konser verdi. Ardından Hacivat ve Karagöz gölge oyunu gösterisi yapıldı. K Y K personeli de iftar öncesi karantinadaki vatandaşlara lokma tatlısı dağıttı. Karantinadakilerse camlardan Türk bayraklarıyla şarkılara eşlik etti.
Ölürüm, ölürüm, ölürüm Türkiye'm arkasına.
Edirne'de de benzer bir etkinlik düzenlendi. Bir grup gönüllü Ramazan'da evlerinden çıkamayanlar için sosyal mesafeli fasıl düzenledi. Balkondan eşlik edenler de oldu, sokağa çıkıp sosyal mesafe kuralına uyarak eğlenenler de. Nevşehir'de vatandaşlar sahura Osmanlı marşlarıyla kaldırıldı. Nevşehir Belediyesi Mehteran takımı üstü açık bir otobüste sokak sokak gezerek Osmanlı marşları söyledi. Sahura bu marşlarla kalkan halk marşlara Türk bayraklarıyla eşlik etti. Elazığ'da da gönüllü müzisyenler kendilerini gönüllü olarak karantinaya alan sağlıkçılara sahur sürprizi yaptı. Yurdun bahçesine gelen müzisyenler sağlıkçılara davullu zurnalı Ramazan nostaljisi yaşattı. Sağlıkçılar da sosyal mesafe kuralına uyarak halay çekti, etkinlikle eğlenme fırsatı buldu.